Selamlar. Yine bir gece vaktinde sizlerle birlikteyiz. Zamanımız hızla akıp gidiyor. Vicdanımız rahatsa önemli değil. Yani elimizden geleni yaptıysak, çabamızı, emeğimizi, helal yoldan nimetlerimizi kazandıysak ne güzel. Ve her gün Yüce Allah'ın rızası için hayırda, ibadetlerde yarışmalıyız. Şunu bilmeliyiz ki biz ahirette yaptığımız bütün hayırlarla o takva derecesine veya o yüksek makamlara yükseleceğiz veya azaba çekileceğiz. Bu nedenle bu söylediklerimiz, yani eylemlerimizle söylemlerimiz bir olmalı. Kimsenin görüp görmemesinin önemi yok. Her an Yüce Allah gördüğü için bunları yapmalıyız. Bütün insanlar bu şekilde düşünmeli. Beni şu görmüyor, ben şu anda şunu yapayım. Bir haramı yapayım, bir günah işleyeyim, bir şey olmaz demek doğru bir anlayış değil. Her anını gören Yüce Allah'ın ve ona vereceğin hesabını düşünerek yaşaman lazım. Yani şu hayatta bunları düşünmeyen, ne yazık ki her türlü günah işleyenler var. Bundan dolayı bu uyarıları yapma gereği duyuyorum ben. İnsanları küçük de olsa düzeltmek, hatalarından döndürmek bizim için bir vazifedir. Hiçbir menfaatimiz, hiçbir çıkarımız yok hiçbir yerden. Tek derdimiz var, o da dosdoğru yolu, takvalı hayatı insanlara öğretmek, göstermek. Bu her şeyden önemlidir, unutmayın. Bu hayatın geçici olduğunu, herkesin bir gün hesap vereceğini biliyoruz. Bunu bile bile günahlarda yarışmayalım. Bazı vatandaşlar da geliyor, masal anlatıyor. Diyor ki ben işte iyilik yapmalıyız, hayırda yarışmalıyız. Bakıyorsun adam her türlü haramı yapıyor. Her türlü kafirliği yapıyor. Böyleleri var. Biz bunları da düzelteceğiz. Yani şu hayatın kısa ve geçici olduğunu, bir gün hesap vereceğini unutma. Ona göre yaşa. Bunlar düşünmediği için, hani hep böyle bu dünyadaki menfaatlerin onları kurtaracağını zannettikleri için böyle yaşıyorlar. Biz onlardan olmayalım. Bakın bu dünyada İslamiyet'in esasları hakkında konuşan, Dinimizin değerlerini kullanan kendi menfaatine ve öğrendiği 2-3 ritüeli sıralayarak insanlara gösteriş yapan bir sürü münafık kafir var. Bunları çevrenizde çok rahat görebilirsiniz. Her Müslümanım diyen, her İslamiyet'e inanıyorum diyen Müslüman olmuyor. Ben bunları ötekileştirmek, kötülemek için söylemiyorum. Bu söylediklerim bir uyarıdır. Çünkü emin olun bunların çoğu ya münafık ya kafir. Çok net söylüyorum. Bunların verecek hesabı yok. Bunların ne dinden ne hak kelam Kur'an-ı Kerim'den haberleri var. Peygamber Efendimizin hayatından, siyerden hiç haberleri yok. Devamlı sonradan gelme şahısları sana örnek gösterirler. Şu şöyle demiş, bu böyle demiş, atıp tutarlar. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesini söylemezler. Veya hak kelam Kur'an-ı Kerim'in o hüküm ayetlerini ve diğer ayetlerinin önemini anlamazlar. Anlamak istemezler. Yani böyle büyük bir yanılgı, gaflet olabilir mi? Ne yazık ki var. Bundan dolayı bunları söylüyorum ve biz bunları normal göremeyiz. Hiç göremeyiz. Yani bizim böyle bir derdimiz var. Bakın attığımız her adım hayrın yolunda olmalı. Bugün de Allah'ın izniyle ibadetlerimizi yaptık. Fazlasıyla elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Ha bunları yaptık, mükemmeliz diyemeyiz. Biz yaparız. Takdiri Yüce Allah'a bırakırız. Biz elimizden geleni yeter ki yapalım. Emin olun, dosdoğru yaşayan, hidayet sahibi, takvalı bir kul her türlü ortamda mutludur. Vicdanı rahattır. Ne durum ne şart altında olursa olsun. Çevresindeki kafirler, münafıklar her türlü planı kursa da, her türlü günahı yapmaya çalışsa da yapamazlar. O mümin kul bilir ki dosdoğru yaşadığı için Yüce Allah ona yardımcı olur. Onu korur. Bu nedenle biz de böyle düşünelim. Böyle yaşayalım. Lafta sözde değil, fiiliyatta. Yüce Allah'ın bizden istediği şekilde yaşamalıyız. Her zaman söylüyoruz. Şu hayat kısa. Kimseye kalmayacak ya. Yani senin 50 tane araba alman, her gün araba değiştirmen, evleri alıp sıralaman, keyfi bir şekilde yaşaman, her türlü bahise, şans oyunlarına başvurman, her türlü haram yapman nasıl büyük bir gaflet? Neden bu cehennem azabına yarışıyorsun? Derdin ne? Hayırdır yani, bunları sormak istiyoruz. Bunların derdi ne yani, anlamadık biz.
Bu dünya düzeni zaten yeterince kafirliği özendiriyor. Kafirliği normal görüyor. Bir de siz yapmayın. Kafirleri bir kenara koydum. Hadi onlar zaten batıla tamamen abone olmuş. Ama hayırda yarıştığını söyleyen, mümin olduğunu söyleyenler, bari siz yapmayın. Şu kafirliklere düşmeyin. Adam geliyor sana batılı, haramı savunmaya çalışıyor. Bir kereden bir şey olmaz. Yok. Bir hatadır yaptık, gençlik falan. Ya bu hikayeleri anlatmasınlar. Bunların yatacak yeri yok. Verecek hesapları hiç yok. Yani bunları düşünsünler, bu hayatın geçici olduğunu. Bir gün hesap vereceklerini ve bu konuda da samimi olmaları gerektiklerini unutmasınlar. Bakın böyle bir derdimiz var. Ben her gün bu konuları anlatıyorum. Niye? Çünkü devamlı bu hataları yapanlar var. Ne kadar uyarsan da devam ediyor. Neden? Şeytan uyuyor çünkü. Şeytan bize apaçık düşmandır. Bu nedenle biz kendimize vazife görüyoruz insanları uyarmak konusunda. Ha biz değiştiremeyiz insanları. Zorlamayız da kimseyi. Ama duruşumuz örnek bir duruş, takvalı bir kul şeklinde hayatımıza bakmalıyız. Bu şekilde yaşamalıyız. Hani kafirlikte ısrar edenler varsa da bizim duruşumuz onları er ya da geç Allah'ın izniyle doğruya çevirir. Küçük de olsa kendini düzeltmek zorunda kalır. Bazılarına bakıyorsunuz, hani bu cümleyi hep kuruyorum. İnsanlar sabah erken kalkıp günahta nasıl yarışırım derdindeler. Ne yazık ki. Ben çevremde görüyorum. Ağzından küfür, batıl eksik olmuyor.
Kütüphane nerede?
Şu karşısı.
Kütüphane.
Şura. Rica ederim. Yani insanlar düşünmüyor bunları. Sabah erken kalkıp insan niye haramlarda, kafirlikte yarışsın ya? Ama var böyle insanlar. Ve düşündürüyor gerçekten insanları. Neden yapar bir insan bunları? Biz bunları da düzelteceğiz. İnşallah biz dosdoğru gidelim. Günlerimizi hayırla, takvayla geçirelim diyorum. Hoşça kalın.